Merhaba arkadaşlar, ben Askeri Hoca. Bugün altıncı sınıf e, veri analizi konusunu anlatacağız. Ben bunu gerçi okulda anlatmıştım da, kendi okulumda anlatmıştım. Yine de anlatacağım. Kendi öğrencilerim için de anlatacağım. Özellikle benim öğrencim altı B sınıfından e, Meryem Fatma İpekçi öğrencim de istedi. Merhaba Meryem kızım. İstediğin için bak yine anlatıyorum ben. E, konumuza geçebiliriz arkadaşlar. Evet, veri analiz konusu. Şimdi arkadaşlar önce ne yapmıştık? Açıklığı anlatmıştık. Açıklık. Açıklık nedir? Açıklık en büyük sayıyla en küçük sayı arasındaki farktır. Mesela otuz, kırk, elli ve seksen vermiş. Ve bu grubun açıklığını bizden istemiş. Açıklık. seksen en büyüktür. En küçüğü kimdir? otuzdur. Çıkarıyoruz. Ne olur? elli olur. İşte açıklık nedir? elli oldu mesela. Diğeri ne olabilir arkadaşlar? on, on iki, on yedi, yirmi beş ve x. Açıklık çok kolay bir konudur aslında. Ha şu tip soruda belki kafanız karışabilir. Şu tip yazdığım soruda. Bu grubun veri açıklığı on sekiz bize olduğunu söylüyor ve x'in alacağı değerlerin toplamını istiyoruz bizden. X burada arkadaşlar iki değer alabilir. Şimdi x en büyük sayıda olabilir burada, en küçük sayıda olabilir. Açıklık on sekiz ise arkadaşlar x'in en büyük değerini verebiliriz burada şu anda. Şu anda burada en küçük sayı kaçtır? on. O zaman x'e ne diyebiliriz arkadaşlar? yirmi sekiz diyebiliriz. Niye? Çünkü yirmi sekizden on çıkar on sekiz. Bu birincisi oldu. X en büyük değeri yirmi sekizdir. Bir de x'in en küçük olduğunu varsayalım burada. Şu anda burada en büyük sayı kaçtır? yirmi beş. İyi, açıklığın on sekiz ise biz x'e en küçük ne diyebiliriz arkadaşlar? yedi diyebiliriz. Çünkü bunlar büyüktür gördüğünüz gibi. Yani x'in bir değeri yedidir, diğer değeri yirmi sekizdir arkadaşlar. Yani yedi ve yirmi sekiz x'in değerleridir. Toplamı da otuz beş eder. Bu tip soru böyle yapacağız. Bir x'i en büyük alacağız, bir en küçük alacağız arkadaşlar. Açıklık bu kadardır. İkinci başlığımız neydi? Ne anlatmıştık? Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalamayı anlatmıştık arkadaşlar. Aritmetik ortalama nedir? Verilen sayıların, veri grubunun verilen sayıların yaşları olabilir, notlar olabilir, sayılar olabilir. Bunların toplamının sayı adedine bölümüdür. Bak, verilen sayıların, ifadelerin, verilerin toplamının veri adedine bölümüdür. Mesela benim yaşım kırk diyelim, birisi otuz olsun, birisi de elli olsun. Şimdi arkadaşlar üç kişi burada şu an. Biri elli yaşında, biri otuz yaşında, biri kırk yaşında. Toplayınca ne oluyor? yüz yirmi oluyor. Kaç kişiyiz? üç kişi. İşte veri adına önce kırk, kırk bulduğumuz nedir? Aritmetik ortalama oluyor arkadaşlar. Aritmetik ortalama mantığı budur. Topluyorsun, veri adedine bölüyorsun arkadaşlar. Aritmetik ortalamayı biliyoruz. Ha, başka nasıl sorusu olabilir? Şöyle yirmi, otuz, elli ve x. dört tane veri grubu şu anda burada ve bunların aritmetik ortalamasının Diyelim e, kırk olduğunu söylemiş arkadaşlar. Kaç veri grubu burada var? dört veri. O zaman kırkı dört ile çarpacağız. yüz altmış. Demek ki bunların toplamı nedir arkadaşlar? yüz altmıştır. Çünkü dört tanedir. E, elli, otuz daha seksen, yirmi daha yüz. yüz altmıştan arkadaşlar yüzü çıkarırsak geriye altmış kalır. Yani bu dördüncü sayı kaçtır? Demek ki altmıştır arkadaşlar. Evet, bu tip soruları böyle çözüyor arkadaşlar. Bu aritmetik ortalamaydı. Bunu böyle anlatmıştık. Ha, bazen aritmetik ortalama sorularında ekleme ve çıkarma da olabilir. Soru bize şunu soruyor. Der ki mesela yedi kişinin aritmetik ortalaması e, diyelim yirmidir. yedi kişinin aritmetik ortalaması yirmidir. iki kişi ayrılıyor. Ayrılıyor. Yeni aritmetik ortalama yüz oluyor diyelim. Bak, yedi kişinin aritmetik ortalaması yirmidir. iki kişi ayrılınca aritmetik ortalaması yüz oluyor. Buna göre ayrılan iki kişinin yaşlarının toplamı kaçtır? yedi kişinin aritmetik ortalaması yirmidir. O zaman yirmi çarpı yedi arkadaşlar yüz kırk eder. iki kişi ayrılınca kaç kişi kalır? beş kişi. O zaman yüz çarpı beş beş yüz olur. yüz mü? Pardon, burada hata yaptık. iki kişi ayrılınca aritmetik ortalama on dört olsun arkadaşlar. on dört olsun çünkü yüz olsa çok büyük olur. Böyle bir şey olamaz. O zaman beş kere on dört yetmiş diyeceğiz arkadaşlar. Bakın yedi kişi yedi kere yirmi yüz kırk. beş kişi, iki kişi ayrılınca beş kişi kalır. beş kere on dört yetmiş eder. yüz kırktan arkadaşlar yetmişi çıkarırsak geriye kaç kalır? yetmiş kalır. Demek ki ayrılan iki kişinin yaşlarının toplamı neymiş? yetmişmiş. Bak yedi kişinin aritmetik ortalama yirmidir. iki kişi ayrılınca aritmetik ortalama on dört oluyor. Buna göre ayrılan iki kişinin yaşları toplamı kaçtır arkadaşlar? yedi ile çarptık, beş ile çarptık, çıkardık. Ne bulduk? yetmiş bulduk. Bu aritmetik ortalamaydı. Bunu da biz anlatmıştık. Öğrencilerimize anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi gelelim veri. Yani veri analizi dediğimiz şey grafikler. Hangi grafiklerimiz var arkadaşlar? Sütun grafiğimiz vardır. Sütun şeklinde olan grafiklere ne diyoruz biz? Sütun grafiği diyoruz. Bu tip grafiklerde arkadaşlar yorum olacak. Yorum yani yorumlayacaksınız. Ona göre soruları çözeceksiniz. İkinci grafiğimiz arkadaşlar daire grafiği olabilir. Geç sizde daire grafiği yok da böyle göstereyim. Bu daire grafiğidir. Üçüncü grafiğimiz arkadaşlar çizgi grafiği olabilir. Çizgi şeklinde. Çizgi grafiğinde de arkadaşlar yorumdur yine. Çizgi grafiği, sütun grafiği. E, daire sizde yoktur. Daire yapmayalım. Bir de çetele var arkadaşlar. Çetele. Çetele de yani tik çizgi atıyorsun arkadaşlar. Mesela bir iki kişi, bir iki üç kişi, bir kişi, bir iki üç dört kişi, işte iki kişi, yani bir iki üç dört beş kişi. Biz buna çetele diyoruz arkadaşlar.
Bir de sıklık tablosu vardır arkadaşlar. Sıklık tablosunu da şurada anlatayım. Sıklık tablosu da şöyle bir tablo verecekler size arkadaşlar. İşte burada ne olacak? Diyelim iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz. Bu yıllarda üretilen buğday, şurada buğday diyelim, arpa diyelim, mercimek diyelim. Buğday, arpa, mercimek. İşte oluşan tonlar. Mesela iki bin on altıda on iki ton, beş ton, yedi ton. Burada sekiz ton, beş ton, üç ton, burada dokuz ton, on ton, on iki ton. İşte biz buna sıklık tablosu diyoruz arkadaşlar. Burada da yine yorum yapacaksınız. İşte iki bin on altıda diyelim buğday, arpa ve mercimeğin mercimeklerden fazladır. İşte iki bin on altıda buğday, arpa ve mercimeğin toplamına eşittir. Ya bu tip yorumlar yapacaksınız. Biz buna da sıklık tablosu diyoruz. Sıklık tablosu. Bu sıklık tablosudur. Bu daire grafiğidir. Sütun grafiği, çizgi grafiği, çeteli arkadaşlar. Burada yorum yapacaksınız. Bir de burada ne olabilir arkadaşlar? Bunlar için ne olabilir? Araştırma soruları olabilir. Araştırma sorusu. Burası önemlidir. Araştırma sorusu. Araştırma sorusu arkadaşlar. Araştırma sorusu. İşte hangi sorular araştırma sorusudur? Hepsine araştırma sorusu diyemeyiz tabii ki. Arkadaşlar bir ifadenin araştırma sorusu olabilmesi için birden fazla veriye uygulanması gerekiyor. Mesela bir sınıfa uygulanması gerekiyor. Bir okula uygulanması gerekiyor. Ya da bir şehre, bir ülkeye, bir topluluğa uygulanması gerekiyor. Yani tek bir cevabı olan sorular araştırma sorusu olamaz. Mesela sen en sevdiğin renk hangisidir? Sarı. Bu araştırma sorusu olamaz ki. Tek bir cevap var. Hocam kaç yaşındasınız? otuz dört. Geceleri saymazsak on yedi yaşındayım. Bu araştırma sorusu olamaz. Araştırma sorusu bir sınıfa gidersin. Mesela bu sınıfın en çok şikayet ettiği konular nelerdir de sınıfı tek tek uygularsın. Ya da bir okula gidersin. Bu okulun sıkıntıları nelerdir? Ya burada memnun musun, değil misiniz? Bu tip sorular alır ve genel bir sonuç çıkarlar arkadaşlar. Böyle şeyler saçma olabilir. Okulunuz kaç yıllıktır? dört yıllık. Bu araştırma sorusu olamaz. Tek bir cevabı varsa araştırma sorusu olamaz. Bakalım. Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği renkler nelerdir? Bu bir araştırma sorusu olabilir arkadaşlar. Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en çok sevdiği renkler nelerdir? Bak sınıfa uyguluyorsun. O zaman bu bir araştırma sorusu olabilir. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdikleri yemekler hangileridir? Mesela barbunya, çorba. Bu araştırma sorusu olamaz ki. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdikleri yemekler hangileridir? Direkt çıkar cevap var burada. Bu araştırma sorusu olamaz arkadaşlar. Sınıfımızdaki öğrencilerin ana ve babaların eğitim düzeyleri nelerdir? Bak tek tek o sınıftaki herkese söylemen gerekmiyor mu? Araştırmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? İşte bu bir araştırma sorusudur.
Okulumuzdaki altıncı ve yedinci sınıf öğrencilerinin ileride seçmek istedikleri meslek grupları hangileridir? Bir, bir de, birden fazla meslek grubu var arkadaşlar. Bu bir araştırma sorusudur. iki bin on beş iki bin on altı yılı arasında ülkemizde ithalatta artan ürünler hangileridir? Bu bir araştırma sorusudur. iki yılda iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında araştırma yapacakmış, yapacağız arkadaşlar. iki bin on sekiz yılı Ağustos ve Temmuz aylarında en çok ihraç edilen ürünler hangileridir? Bu bir araştır, araştıracaksın. Direkt diyemezsin buğday, arpa. Bunları da buldun. Araştırarak bulacaksın. Mesela inceleyeceksin ya bu iki bin on sekiz yılında Ağustos ve Temmuz aylarında en çok hangi ürünler? Tek tek araştırmanız lazım. iki bin on yılında en çok ithalat yaptığınız ülkeler hangileridir? İtalya. Tek bir, bak tek bir cevabı var. Bu bir araştırma sorusu olamaz arkadaşlar. İş yerlerinde çalışan kişiler arasında yirmi otuz yaş aralığıyla otuz kırk yaş aralığında bulunan kişilerin tuttuğu takımlar hangileridir? Bunu tek tek araştırman lazım. Bu iki yaş grubu bak karşılaştırıyorsunuz. Karşılaştırma soruları nedir arkadaşlar? Araştırma sorularıdır. Bunu sakın unutmayın. Kocaeli'nde en çok turist gelen yerler hangi, nerelerdir? Tek bir cevabı var. Nerelerdir Kocaeli'de mesela diyeceksin? Üniversite. Benim deniz. Tek bir cevabı var. Bu bir araştırma sorusu olamaz. Bak tekrar söylüyorum. Bir sorunun araştırma sorusu olması için birden fazla gruba uygulamak lazım. Ve bunun tek bir cevabının olmaması gerekiyor. Ve kişiden kişiye birden yani kişiden kişiye daha fazla anlamı olması gerekiyor. Tek bir anlamı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani nesnel değil, öznel olması gerekiyor. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.